Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Daha önceki videoda dediğim gibi New York'u karış karış gezeceğimizi söylemiştim. Şu anki bulunmuş olduğum yerde ana merkez olarak tabir ettiğimiz Central, yani New York'un Times Square Garden. İşte burası, bu alan. Burada herkes, bazıları kendi özel hünerlerini sergiliyorlar. Ne bileyim spor olaraktan, şu olaraktan. Meydan ışıklı panolar. Gece burası daha bir muhteşem oluyor. Zaten 2 saat sonra hava kararacak. Şöyle gördüğünüz gibi veyahut da şöyle söyleyeyim size, Times Square Garden meydanının en güzel, buradan basamaklı merdivenden doğru bu şekilde izlerseniz, şurada bak, hemen şurada Times Square Garden diyor. Harika bir yer. New York'un ana merkezi göbeği dedik. Ağır ağır şöyle etrafımızda şöyle reklam panoları ile birlikte. Burada daha önceden de Türkiye'den bazı firmaların reklamları oynamıştı. Dünyada en bilinen, en merkezi meydan hemen hemen şu küçücük alandır. Burada günlük nüfusun milyonlarla ibaret olduğunu söyleniyor. Times Square Garden. Arkadaşlar kanalı takip etmeyi, nokta dahi olumlu yorumlarınızı bekliyorum yani. Abone olmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayınız. Bu bayrağın ne anlama geldiğini bilmiyorum. Yarıya indirilmiş, bilmiyorum. Söylediğim gibi Times Square Garden. Amerika'ya gelip de burayı bilmeyen yoktur yani. Merkezi bir konum ve insanların oturması için de böyle basamaklı bir şekilde Francis Duffy. Yorulduk arkadaşlar. Şöyle biraz oturduğumuz yerden doğru bakalım. Amerika, New York, New York'un en güzel yeri Times Square Garden.
Dünyaca ünlü markaların reklamının yapıldığı işte binaların dışarısındaki reklam panoları bu şekildedir. Hareketli. Türkiye'den de bazı firmaların burada reklam verdiğini biliyoruz. Kim? Söylemeyeceğim. Aynen bak, Amerikan futbolu. Burada oturacaksın. Herhalde buradaki reklamların fiyatını parayla belirli bir miktarı ölçülecek gibi olmadığını. 7/24 burada reklamların oynadığını görüyorsunuz. Buranın devamı o meşhur bir büyük bina var. Empire State Building binası bu yolun devamında daha ileride. Kaç saniyede? Son 5 dakikada bırakacağım. Neredeyiz dedik? Times Square Garden. Şöyle oturup burada keyif yapıp akşamın gün batışını ve ilerleyen saatte burada izleyeceksiniz. Buraya gelirken yol boyunda çeşitli anime karakterleri vardır. Bunlara sakın birlikte resim çektirmeyin. Çektirdiğiniz zaman peşinizi bırakmayacaklar çünkü para isteyecekler sizden. Yani burada resim çektirmek de parayla. Sakın ola ki onlarla birlikte resim çektirmeyin. Times Square Garden New York'un merkezi yeri, ana göbeği ve dünyaca tanınan en meşhur meydanıdır. Arkadaşlar, Times Square Garden'da böyle oturmak için merdivenler vardır. Gece ve gündüz burada hava güzel olduğu zaman oturup değişik etkinlikleri seyredebilirsiniz. Çevreyi de izleyebilirsiniz.